Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, Ralli Stantları. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına, bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Son gelişmeler S H I B rallisinde duraklama olduğunu gösteriyor, ancak henüz tüm umutlar kaybolmadı. Shiba Inu, S H I B fiyat hareketi, çok izlenen kilit dirençle mücadele ettiği için son günlerde dikkat çekti. Ancak son gelişmeler S H I B rallisinde bir duraksamaya işaret ediyor ve bu da piyasa trendlerinin, zincir üstü verilerin ve teknik göstergelerin daha yakından incelenmesine yol açıyor. S H I B fiyat hareketinin özü, U N T O T Block verilerine göre altmış üç bin sekiz yüz kırk adres tarafından ortalama sıfır virgül dört sıfır yirmi beş dolar fiyatla elli sekiz virgül doksan bir trilyon S H I B'in satın alındığı sıfır virgül dört sıfır yirmi dört dolar ile sıfır virgül dört sıfır yirmi altı dolar arasındaki önemli fiyat aralığıdır. S H I B elli sekiz trilyon token eşiğine yaklaşırken fiyatını artıran ivme azalmaya başladı. Bu seviye, yükseliş hissiyatının zayıflamaya başladığı kritik bir direnç noktası haline geldi. Shiba Inu, yirmi iki Mayıs'ta sıfır virgül dört sıfır iki bin altı yüz seksen dört dolarlık zirvelere ulaştıktan sonra üç gün boyunca istikrarlı bir şekilde düşüş gösterdi. Fiyat, S H I B'in bugünkü işlem seansında sıfır virgül dört sıfır iki yüz kırk beş dolardaki günlük S M A ellinin üzerinde kalmak için mücadele etmesiyle satışlar yeniden başlamadan önce toparlandı. Bu yazının yazıldığı sırada S H I B, son yirmi dört saatte yüzde sıfır virgül sıfır sekiz düşüşle sıfır virgül dört sıfır iki bin dört yüz seksen iki dolara gerileyerek önceki gün kazançlarından vazgeçiyordu. S H I B fiyatlarındaki yavaşlamanın kesin nedeni bilinmemekle birlikte, piyasa dinamikleri ve diğer faktörler devreye girmiş olabilir. Bu noktadaki yavaşlama, piyasanın kazanımlarını pekiştirmek ve bir sonraki hamleyi düşünmek için biraz zaman ayırdığını gösterebilir. Yatırımcılar kar elde ederken diğerleri harekete geçmek için daha net bir sinyal bekliyor olabilir. Ek olarak, daha geniş piyasa eğilimleri genellikle bireysel tokenlerin performansını etkilediğinden, kripto pazarındaki genel duyarlılık çok önemli bir rol oynuyor. S H I B'in yükseliş ivmesini yeniden kazanması için, yenilenen alım ilgisiyle birlikte elli sekiz trilyon S H I B eşiğini aşması gerekebilir. S H I B fiyatının bir sonraki hamlesini belirlemek için daha geniş piyasa hareketlerinin de izlenmesi gerekebilir. Piyasa yeniden ivme kazanırsa, S H I B'in yukarı yönlü hareketinin başladığını belirlemek için sıfır virgül dört sıfır iki bin altı yüz seksen dört dolar seviyesinin aşılması gerekebilir. Böyle bir durumda S H I B sıfır virgül dört sıfır üç bin iki yüz seksen beş dolar seviyesini hedefleyebilir.
Bu senaryoda, S H I B'in daha fazla düşüşü önlemek için günlük S M A ellinin sıfır virgül dört sıfır iki yüz kırk beş dolar üzerinde kalması gerekebilir. S H I B'in günlük S M A elli seviyesinin altına düşmesi durumunda desteğin sıfır virgül dört sıfır iki bin üç yüz otuz dört dolar ve sıfır virgül dört sıfır iki bin yüz elli beş dolar olması öngörülüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.